Kur'an Arapçası eğitimi. Ders bir nokta iki. Arapçaya giriş. Arapça dil bilgisi, her dilde o dilin dil bilgisini oluşturan belirli kurallar vardır. Arapça dil bilgisine de bu kurallar belirli olarak çok etkindir. Her dil o dili ana dili olarak konuşan insanlar tarafından zaman içerisinde geliştirilmiştir. İnsanlar konuştukça dil gelişir ve güncel haline gelir. Bu konuşmaya bağlı olarak da zaman içerisinde kurallar oluşmuştur. Arapça dil bilgisi temel olarak iki kısma ayrılır. Bunlar sarf ve nahiv olarak isimlendirilmektedir. Sarf ve nahiv olarak isimlendirilen kurallar, sarf bir kelime kökünden yeni kelimeler türetmeye yarayan kuralları içerir. Yani kelime bilgisi olarak kısaca isimlendirebiliriz. Nahiv ise kelimelerin bir araya gelerek bir cümle oluşturması ve bu cümlenin oluşurken ortaya çıkan kuralların bütününe nahiv diyoruz. Yani nahiv cümle kurmaya yarayan kurallar bütünüdür. Bu programda bizler her iki kısmın kavramlarını kolaydan zora giden şekilde sıralamaya özen göstereceğiz. Bizim tercih ettiğimiz yöntem bol pratikle öğrenme yöntemidir. Bunu bol pratikle takviye edeceğiz. Yani kuralların ezberlenmesinden çok bol alıştırma yaparak otomatik olarak öğrenilmesini amaçlamaktayız. Şimdi e, bu konuyla ilgili Mehmet hocamızın e, derslerinden kısa bir bölümü e, izlemenizi tavsiye ediyorum.
Çünkü bir dilin yapısını kavrayan bütün dillerin de yapısını kavrar. Hiçbir insan kendi dilinden, ana dilinden daha iyi başka bir dili konuşamaz, öğrenemez. O zaman temel olarak biz kendi dilimizde öğreneceğiz. Ee, o zaman kendi dilimizi tanımak için bir dil nasıl tanınır? Yani ben mesela bir e, Arabistan'da doğmuş, sadece Arapça bilen bir insanın Türk, Türkiye'ye geldim, Türkçe öğreneceğim. Bu Türkçeyi nasıl öğreneceğim? İşte e, veya tersi, Arabistan'a gittim, Arapçayı nasıl öğreneceğim? Bir e, ecnebi memlekete gittim, o Fransızcayı, Flemenkçeyi, e, Eskimo dilini, Çince'yi, Japoncayı nasıl öğreneceğim? Bunlar hepsi aynı. Hepsi aynı. Hepsi ortak noktası aynı.
Çünkü dil insanoğlunun konuştuğu, Allah'ın e, hiçbir hayvana vermediği e, lisan dediğimiz kelimeleri mantıklı bir şekilde dizip konuşma yeteneğini sadece Cenab-ı Allah Allah'a vermiş. Her hayvan haberleşiyor, iletişimi var. Fakat sadece insan konuşuyor. O zaman insan nasıl konuşuyor, nelerle konuşuyor? Bir, insan nelerle konuşuyor? Yani ben önce her şeyden önce kelime bilgisine ulaşacağım. Kelimat dediğimiz kelime bilgisi. Kelime bilgisi. Birinci temel bu. Ne tür kelimeler var? Yani bir sarraf nasıl altını gümüşü ayırıyor birbirinden, e, sarf yapıyor. Biz de kelimeyi sarf edeceğiz. Birbirinden ayıracağız. Nedir, ne değildir birbirinden ayıracağız. Birincisi bu. Bu bir araç mıdır? Araçtır. Amaç mıdır? Değildir. Biz sadece kelimeyi öğrenmekle biz konuşma yapamayız. Ne yapacağız? Cümle yapacağız. Bunları yan yana dizeceğiz ve cümle bilgisi yapacağız. Cümle bilgisi demek bu kelimelerin anlamlı bir şekilde ve kurallı bir şekilde yan yana dizeceğiz. Nahve yapacağız, nahiv yapacağız. Yani mantıklı, kurallı ve anlaşılır bir şekilde yan yana dizeceğiz. Yani bir kelam yapacağız. Bu bir araç, amaçtır işte. Esas iletişimdeki amacımız bu olacak. Yani nahiv olacak. Yani cümle bilgisi olacak. O zaman ben temel olarak bu iki şeyi yaptığım zaman, kelime bilgisi ve cümle bilgisini yaptığım zaman da, öğrendiğim zaman da işim bitmiş olacak. Yani işte medrese okuyan kardeşlerimiz her ne kadar bir türlü nahive geçe, geçemezlerse de sarf ve nahiv yaparlar. beş sene, on sene e, nahiv yaparlar. Emsile, bina, maksud. Demek ki buradaki bizim e, sadece medrese anlamında değil, modern dilde yapsak, hangi tür modern yöntemle yaparsak yapalım, aynı şeyi yapacağız. Hazreti Adem'den bugüne kadar, bugünden kıyamet kopacağı her güne kadar kelime bilgisi aynı olacak. Sarf aynı olacak. Cümle bilgisi bunların dizilişi olacak. Yani kelimelerin yan yana dizilişi olacak. Hangi şekilde kim olursa olsun toplumlar yaptığı şey bu iki şey. O zaman ne tür kelime var? Önce onunla başlayalım.
E, bugünkü dersimiz e, burada nihayetlendi. Bir sonraki dersimizde buluşmak ümidi ve duasıyla. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.